Bugün sizlerle güzel, kremalı, kahveli bir tart kek tarifi paylaşıyoruz. Bu binefis tart kekin yapılışını bu videoyu sonuna kadar izleyerek öğrenebilirsiniz. Tariflerimizin hepsini mutlaka deneyerek sizlerle paylaştığımızı sık sık dile getiriyoruz. Hiçbirini kaçırmamak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdi kremalı tart kek nasıl yapılır onu anlatmaya geçelim. İşe önce pastacı kremasını hazırlamakla başlayalım. Tencereye sütü aktarıyoruz. Bir adet yumurtanın sadece sarısını kullanacağız. Sonra diğer malzemeler: un, nişasta ve şeker. Hepsini sürekli karıştırarak orta ateşte pişiriyoruz. Piştiğinde koyulaşacaktır. Kaynar kaynamaz ocaktan alıp içine tereyağı ve vanilya ekleyip tekrar karıştırıyoruz. İlk sıcaklığı geçtikten sonra da kabuklanma oluşmasın diye poşetle örtüp dolaba kaldırıyoruz. Kekin hazırlanışına geçmeden kalıbı da hazırlayalım. Bu şekilde bir kalıp kullanacağım. Her yerini yağlayıp unlayacağız. Siz bu tarifi borcamda da yapabilirsiniz ama o zaman ölçüler de değişecektir. Mesela daha geniş bir kalıp kullanacaksanız kekiniz daha ince olacaktır ama yüzeyi daha geniş olacağı için krema miktarını da çok az artırmak isteyebilirsiniz. Kalıp dolapta beklerken kek hamurunu hazırlayalım. Derin bir kaseye yumurtaları kırıyoruz. Aromaları ben mutlaka bu aşamada ekliyorum. Vanilya ve şeker ile yumurtaları uzun uzun çırpacağız.
Harç köpük köpük olacak ve yumurtaların rengi de açılacak. Bu aşamada sıvı malzemeleri ekleyebiliriz. Süt, yağ ve yoğurt. Ben kakaolu keklerde kahve tadına bayılırım. Bu aşamada ekliyoruz ki çözünebilsin. Hepsini çırpıyoruz. Sırada katı malzemeler var. Eleyerek ekleyeceğiz tabii her zamanki gibi. Un, nişasta, kakao ve kabartma tozu. Hepsini kek harcına eliyoruz. Sonra da çırpıyoruz ama fazla değil tabii. Sadece karışacak kadar. Mikserle karıştırdıktan sonra mutlaka spatula ile dip kısmını karıştırıp altta karışmayan bir nokta kalıp kalmadığını kontrol edin. Artık kalıba aktarabiliriz. Şimdi pişirme. yüz yetmiş beş derecede önce ısınmış fırının alt üst ayarında yaklaşık otuz beş dakika kadar pişiriyoruz. Bu süre kullandığınız kalıba ve fırınınıza göre değişebilir. Kontrollü olun lütfen. O sırada pastacı kremasına son malzemelerimizi ekleyip çırpalım. İçine süt kremasını ekleyip uzun uzun çırpacağız. Ben başka bir tarifte de kullanacağım için pastacı kremasını biraz fazla yaptım. Görüntü olarak miktarının fazla oluşu sizi yanıltmasın. Uygulama kolaylığı açısından sıkma torbasına aktarıyorum. Kek de hazır, pişti ve soğudu. Bakın kolayca kalıptan çıkıyor. Dokusu ve nem oranı müthiş bir kek. Islatmak için biraz kahveli süt kullanacağız. Böylece kek daha nemli olacak. Son olarak da pastacı kremamızı yayıyoruz.
Bir spatula ile düzelttikten sonra üstüne dilediğiniz süsleme yapabilirsiniz. Kakao, fındık, ceviz serpebilirsiniz ya da benim gibi ganajlı desenler oluşturabilirsiniz. Benim önceden kalma ganajım vardı. Onu ısıtıp bu şekilde uyguluyorum. Bir kaşık kremada otuz gram kadar çikolata eritseniz yeterli olur. Bu şekilde her yerine döktükten sonra bir kürdan ile dağıtarak güzel desenler oluşturuyoruz. Kenarlara da fındık veya fıstık ne seviyorsanız koyabilirsiniz. İşte pasta gibi çok basit ve lezzetli bir kek. Bu güzel görüntü ve nefis tadıyla herkesin beğenisini kazanacağı kesin. Kanalımızdaki tariflerin hiçbirini kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Malzeme listesine her zamanki gibi açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Bir dilim kesip içinde göstereyim. Pastacı kreması inanılmaz lezzetli ve keki de çok güzel. Umarız en kısa zamanda dener ve sonuçları da yorumlarda bizlerle paylaşırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun.